Sevgili dostlarım merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım hayat sizin için çok iyi geçiyordur. Türkiye'de ekonomiyle alakalı gelişmeler devam ediyor. En son Sayın Cumhurbaşkanı ekonomik bir kurtuluş savaşı verdiğimizi söyledi. Ama bu savaşı tam olarak kime veriyoruz, neye veriyoruz, ne için veriyoruz? Doğru düzgün ortada hiçbir cevap yok. Yani siyasetçiler bizimle istediği gibi oynuyorlar. Türk milletinin artık geleceği tamamen ekonomik olarak risk altına atılmış durumda. Peki biz bu konuda neler yapabiliriz? Bu olaya nasıl yaklaşabiliriz? Tam olarak Türkiye'de gerçekleşen şey nedir? Gelin biraz kafa yolalım ve kafa açalım. Takipte kalın. Sevgili dostlarım merhabalar. Bugün sizlerle birazcık pro, birazcık fikir muhabbeti yapmak istiyorum. O profil fotoğraflarının kutsal mekanındayım. Arkadaşlar tarihin hiçbir döneminde hiçbir lider faiz lobisine, faiz kartellerine, bankalara veya ekonomiye savaş açarak kendi halkını fakirleştirmemiştir. Herkes, her lider, yani en azından bir ülkenin başına geçebilecek ve kendi etrafında o kadar bürokrasiyi toplayıp yönetebilecek herkes şu, şunu çok iyi bilir ki ekonomiyle savaş çıkarmanın, ekonomik çarklara çomak sokmanın ne ülkeye ne kendisinin geleceğine, siyasi geleceğine ne de vatandaşlara bir faydası vardır. Ama Türkiye'ye dışarıdan bir gözle baktığınızda sizi şok eden ilk şey hani otobüslerin durumu, Türkiye'nin güzelliği, Türkiye'nin yolları, Türkiye'nin köprüleri sizi şok etmiyor ama ilk sizi şok eden şey şu oluyor. Türkiye'nin siyasi lideri yaklaşık yüzde otuz yüzde otuz beş bandında oy alan bir partinin lideri, Cumhurbaşkanı nasıl olur da garip ve ilginç söylemlerle kendi halkının, kendi ülkesinin kullandığı currency'nin, para biriminin bu kadar fakirleşmesine ve bu kadar değer kaybetmesine yol açıcı hareket edebilir? Yani nasıl bir lider bunu yapabilir diye insan şok oluyor. Ama birazcık daha olaya gerçekçi bakalım. Gerçekten e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın veya siyasi AK Parti'nin veya işte etrafta bu çarktan nemalanan kişilerin derdi faiz mi? Yoksa bu kişiler başka çareleri olmadığı için bu yaptıkları başarısızlığa, sıkıştıkları köşeden kurtulmak için dini veya işte dış lobiler diye söyledikleri şeyleri bahane mi ediyorlar? Arkadaşlar, piyasanın bir numaralı kuralı şudur. Herkes çok iyi bilir. Bir ürün çok fazlaysa, bir ürünün arzı fazlaysa O ürün değer kaybeder. Bu parada da böyledir. Bugün özellikle kripto parayla uğraşan arkadaşlar çok iyi bilirler ki siz bugün bir kripto para yarattığınızda kripto para sonsuz derecede üretildiyse ve üretiliyorsa değeri de ona göre düşük olur. Hatta biliyorsunuz bugün Bitcoin'in değeri neden çok fazla? Çünkü en fazla yirmi bir milyon tane basılacağını herkes bilir ve dünyada sekiz buçuk milyar insan varsa bu da Bitcoin'in o derecede tanındıkça, kullanıldıkça değerinin artacağının göstergesidir. Aynı şekilde İnci Token neden yüz elli milyon tane basıldı da yüz elli milyar tane basılmadı? Çok mu zor yüz elli milyar tane basılması? Çok fazla iş mi yapmanız lazım? Yok. Sadece birkaç tane daha sıfır koyacaksınız koda ve o kadar basılacak. Ama bu İnci Token'ın değerini daha da düşürürdü. Arzın fazla olması, talebin de düşük olması veya herhangi bir şekilde talepteki yetersizlik veya piyasanın kapasitesi İnci Token'ın değerinin düşmesine neden olurdu. İşte Türk lirasının da şu anda aslında bu kadar faiz lobileri, Nas sureleri falan filan ayetler mayetler konuşulurken asıl ortadaki tuzak şu. Arkadaşlar, Merkez Bankası sınırsız şekilde para basıyor. Yani Merkez Bankası'nın para basması ve tamamen siyasi liderlerin siyasetin kontrolüne girmesi, özerkliğinin elinden alınması işte bu tür nedenlere sebep olur. Şimdi Türkiye'de uzun zamandır özellikle ulusalcıların devamında, işte milliyetçilerin devamında İslamcıların peşine takıldığı bir komplo teorisi var. Türkiye Merkez Bankası Türkiye'ye ait değildir. O yüzden de adı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'dır. Cumhuriyeti değildir falan diye, özeldir, işte Rothschild'lere ortağıdır falan filan diye böyle bir komplo teorileri var. Abi e, çok basit oradaki kural. Sen Merkez Bankanı basacağın para, e, para basacağın yetkiyi siyasilerin eline verirsen siyasi liderler seçimlerde daha fazla oy almak için fazladan para basarlar. Türkiye'nin geleceğini düşünmezler. bir iki yılını düşünürler sadece. Önündeki seçimi kazanmaya düşünürler, küçük düşünürler ve bu yetkiyi kötüye kullanırlar ve senin paranın değerini düşürterek senin cebindeki, senin yaptığın yatırımları çalarlar. Türkiye'de şu anda sizin on liranız varsa cebinizde, Merkez Bankası beş liralıkta e, T L basarsa sizin paranız, paranızın değeri yüzde elli düşmüş demektir. İşte şu anda Türk milletine yapılan tam olarak bu. Hani dış güçler falan filan deniliyor ya. Abi dış güçler de zaten şok geçirmiş durumda. Dış güçler de şu anda Türkiye bunlar ne yapıyor diye korkuyla olanları izliyorlar. Çünkü Türkiye'nin yurt dışında zaten yüz milyarlarca dolar borcu var. Diyorlar ki ya bunlar böyle giderse bizim paramızı da ödemeyecekler. Bunlara bir tavsiye verelim. Tavsiye verince bu sefer ters tepiyor. Tavsiye de veremiyorlar. Korkuyla Türkiye'nin ne yaptığını, nasıl bir çılgınlık içerisine girdiğini korkarak izlemek durumundalar. Bir de şöyle bir e, <laughs> Hükümet saçmalıyor, saçmalıyor, yanlışlar yapıyor, yapıyor. Sonunda da bahaneyi, kılıfı uyduruyor güzel şekilde. O kılıfı, minareye çalanın kılıfı uydurma e, olayı, atasözü tam böyle Türkiye'nin şu anda hükümetin yaptığı şey. E, mahvediyor. Ülkenin yüz kırk milyar dolarını, yeni hesaplama yapmışlar, yüz yirmi sekizi yüz kırk milyar dolarını dövizi bastırmak için, Türk lirasının değerini korumak için harcadılar abi. Sağa sola peşkeş çektiler. yetmiş milyar dolarını kendi yandaş şirketlerine dağıttılar. Tamam mı? Hiç uğruna dağıttılar ve şu anda bir sene önce, bir buçuk sene önce o dolarları alanlar hiçbir şey yapmadan bekledilerse paraları zaten ikiye katlanmış durumda. Türkiye'de ikiye zenginleşmiş durumda o kredileri, o dolarları devletten bedavaya alanlar. Böylece bitirdiler. Türkiye'nin bütün birikimini, yıllardır yaptığı serveti, Türkiye'nin o kefen parasını dahi harcadılar, erittiler sırf doları tutabilmek için. Sonra şunu anladılar, biz doları tutamıyoruz. Buna başka bir söylem uydurmamız lazım. Sonra da rekabetçi kur diye e, ekonomi literatüründe olmayan bir şey uydurdular. Böyle bir şey yok. Yalan bu. Yani bu tamamen yalan bir algı. E, ve bu algıyı millete dikte ede ede propaganda mekanizmasından bastıra bastıra inandırtmaya başladılar. Şu anda mantıklı bir şekilde ekonomi neden böyle olmamalı diye anlattığın zombiler, düşük zekalı insanlar, rekabetçi kur abi, biz böyle çok fazla ihracat yapacağız diye düşük zekalı bir şekilde konuşuyorlar. İnsanın daha da sinirini zıplatıyorlar abi. Bir insan kendi ülkesini, kendi milletini böyle fakirleştirirse neyin rekabetçi kurundan bahsediyorsunuz? Ne sallıyorsunuz siz? O zaman Venezuela'da rekabetçi kur yapıyor. O zaman Arjantin'de rekabetçi kur yapıyor. Ne demek istiyor? O zaman Kuzey Kore'de rekabetçi kur yapıyor. Böyle şey mi olur? Sen istediğin kadar kendi ülkeni fakirleştir. Biraz mantıklı düşünün ya. Bir ülke diğer ülkelerle arası değilse, bir çekim merkezi, insanlara mutluluk veren, huzur veren, sempatik gelen bir ülke değilse istediği kadar nefret o, o sahibi e, oluşturursa oluştursun. Totalde bu ülkenin parası değer kaybeder abi. Çünkü enflasyon vardır. Çünkü bu ülkeyle kimse güven vermediği için iş yapmak istemez. Türkiye istediği kadar kendi halkını fakirleştirsin. İsterse ayda iki yüz dolar değil elli dolara asgari ücreti düşürsün. Yine abi bir dünyaya mutluluk, iyi imaj, huzur, modernlik, güzellik, bir doğru bir imaj vermediği sürece kimse iş yapmak istemez. Çünkü kimse güvenmez. Gelip fabrika kurmaz. Bak bu çok net abi, görüyoruz bunları. Yemeyin bunları. Volkswagen geçtiğimiz aylarda, daha bir sene oldu. Her şeyi hazırlamış. Adam şirketini kurmuş, arsasını bulmuş. Fabrikayı kuracak ya. Volkswagen bile Türkiye'de çok kullanılan bir araç. Vicdani olarak kurmaları lazım Türk pazarına fabrika. Abi adamlar son anda durdurtturdular. Neden?
Devlet teşvik veriyor. Arsayı bedavaya veriyor. Vergiden düşürüyor. Diğer tarafta yetişmiş elemanlar var. Diğer tarafta yetişmiş mühendisler var. Yetişmiş lojistik, altyapı, her şey var. Doğru alan, Türkiye doğru bir hub üretim için. Tam adamlar için doğru bir yatırım merkeziydi ama geri çektiler. Yani adamlar şunu düşünmediler. Ha, burada işçilik ucuz, buraya kuralım hadi demediler. Neden peki kaçtılar? Bana bunu söyleyin. Sadece Türkiye Almanlar sevmediği için mi? Yo, öyle bir şey olsa Türkiye'nin en büyük ihracat merkezi Almanya olmazdı. Abi adamlar korkuyorlar, güven yok. Türkiye'ye güven yok. Bak Venezuela da böyle. Şimdi Venezuela'ya deyince herkes şöyle diyor ve çok sinirleniyorum buna. Gerçekten delirecek gibi oluyorum. Venezuela'da yapılan siyasi hataları söyledikten sonra Amerika baskı yaptığı için öyle oluyor diyor. Abi ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun sen? Böyle olur mu? Bu kadar basit olur mu? Dünyayı bu kadar basit görmeyin. Venezuela'nın nasıl yabancı sermaye, yabancı mallara devletleştiriyoruz diye sosyalist politikayla nasıl el koyduğunu görün. Venezuela'nın nasıl yeraltı petrol zenginliklerini seksen milyar dolara Çin'e sattığını görün. Kendini işletemediğini görün. Venezuela'daki siyasi rantın, siyasi örgütlenmenin, parti liderlerinin, onların çocuklarının nasıl Venezuela'ya giren parayı sömürdüğünü ve bunun halka gitmediğini görün. Ve bunun gibi onlarca Venezuela gibi ülkelerde bunların yine uyuşturucu kaçakçılıklarını, işte uluslararası e, kurallara uymamalarını vesaire bunları görün. Bunları görmeyince sadece Amerika ambargo uyguluyor, o yüzden öyle deyince bu iş olmuyor abi. Olmaz zaten. İşte o yüzden de rekabetçi kur diye saçmalayan insanların laflarına kulak asmıyorum ve sinirleniyorum bunları, bu saçma sapan propaganda laflarını duyunca. Abi şu net bir şekilde artık göz, gözüküyor. Ee, Türkiye gerçekten, bakın şimdi bunu söylediğim için çoğu arkadaş kızacak ama Türkiye gerçekten memur maaşlarını bile ödeyemeyecek durumda. Gerçekten o duruma geldik. Ama hükümet burada kendi propaganda gücünü kullanarak iki binli yıllardan önceki gibi olayın adlandırılmamasına sebep verici güzel tuzaklar kuruyor. Nedir bu? Güzel algı tuzakları kuruyor. İşte faiz lobisiydi, işte faiz bilmem neydi, sebebiydi, mebebiydi gibi e, teoriler ortaya atıp arkaya da İslami e, söylemleri arkasına alıp biz bir ideoloji ve inanç uğruna bunu yapıyoruz algısı oluşturup e, diğer tarafta da para basarak memura e, hiçbir değeri olmayan para veriyor abi. Bak çok basit. T L basıyorsunuz ama T L'nin hiçbir değeri yok. Memurlara maaşlarını geri, geri veriyorsunuz. Şu anda şunu düşünün. Memurların son veya emeklilerin aynı şekilde son iki üç yılda paraları yüzde altmış neredeyse değer kaybetti. Yani bin dolar alan bir memur şu anda dört yüz dört yüz elli dolar alıyor diyelim.
Şimdi hükümet aynı şekilde bin dolar vermeye devam etseydi o memurlara, aynı alım gücü kontrol edilseydi hükümetin şu anda maliyeti, yani maaş ödeme maliyeti iki buçuk kat fazla olacaktı. Peki hükümetin şu anki ekonomik kapasitesi devletin boşaltılmış kasasıyla birlikte bu yükü kaldırabilir mi? Kaldıramaz abi. Kaldıramayacağı için de hükümet bugün para basıp Türk parasının değerini çöp yapıp memurlara da yeterli zammı yapmadan bedavaya çalıştırmaya, üç yüz dört yüz dolar maaş kapasitesine indirmeye güzel bir formül bulmuş oldu. Muhalefet de bunu çatır çatır yiyor. Bu tuzağa çatır çatır düşüp, düşüp ya bunlar İslamcı teorilerle neler yapıyor deyip hükümetin tam da onları çekmek istediği polemiğe, polemik sahasına giriyorlar. Oysa ki ortada olay çok belli. Hükümet bugün memur, emekli ve diğer hani işsiz maaşları tarzındaki kendine bağlı maaşları ödeyemeyecek durumda. Ödeyemeyecek durumda olduğu için sürekli para basıyor ve bu sayede Türk parasının değeri bitiyor ve bu sayede ne yapıyor? Bu sayede de bunu gizlemek için İslamcı hiçbir gerçekliği olmayan propaganda teorileriyle milleti tuzağa çekiyor. Abi bu tuzağa düşmeyin. Gelin biz global konularla ilgilenelim. Bakın Türk milleti şu anda gerçekten tarihin en zor durumlarından bir tanesi. Hükümet durmuyor. Hükümetin değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama hükümetin mevcut gücünün, yapabileceklerinin haddi hesabı yok. O yüzden kendimizi bu çıkar kavgasından, bu çarktan kurtulmamız için globale entegre olmamız lazım. Yine bunu söylüyorum, yine bunu söylüyorum. Şu anda evde oturduğunuz yerde, düzeninizde, çoluğunuzla, çocuğunuzla, yaptığınız işle globale entegre olacak en basit döngü kripto paralardır abi. Kripto paralar ne yazık ki Türk milletinin yurt dışıyla doğrudan ilişki kurmasında devletin araya girmediği, engel olmadığı tek varlıktır, tek piyasadır. O yüzden kumar oynamadan, doğru işler yaparak, doğru projeleri görerek, doğru yerlerde olarak, doğru analizleri yaparak, doğru araştırmaları yaparak kripto para dünyasında bir şekilde ayağınızın olması gerektiğini düşünüyorum. Biz belki burada bir fayda olur diye İnci Token'ı çıkarttık ve İnci Token'la alakalı büyük projelerimiz var, fikirlerimiz var ve İnci Token'la alakalı bizimle birlikte olan arkadaşlarla yürümeye devam edeceğiz. Siz de bizim aramıza katılırsanız ne mutlu. Katılmazsanız dahi diğer kripto projelerine bakın abi, araştırın. Tek ayağınız orada olsun. Dediğim gibi şu anda hükümetin tuzağından ne kadar kaçabilirseniz, kurduğu bu çarktan ne kadar uzaklaşırsanız o kadar az zarar görürsünüz. Evet sevgili dostlarım, dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek istiyorsanız lütfen videoyu beğenin, kanala abone olun ki aramızdaki samimiyet giderek artsın. Sevgiler, saygılar.